Hepinize merhaba arkadaşlar. Efecik Oyuncaklar'da bir challenge videosuyla daha beraberiz. Bugün yanımda annem var. Annem vesaire ben Beyblade challenge yapacağız arkadaşlar. beş kere oynayacağız. iki kere kazanan oyunu kazanmış olacak arkadaşlar. Anne merhaba.
Merhaba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomu kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve videomun altına güzel yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Önce ben mi atayım, sen mi atarsın?
Ben.
Tamam, sen at.
Önce ben.
Sen at. Hadi.
Önce ben atacağım.
Hadi sen at. O bazen takılmıyor. Oo, güzel. Güzel taklan. Hemen benimkini ben mi atacağım? Tamam. Evet, şimdi atıyor. Bakalım hangisi daha iyi gidecek. Dediğimiz gibi arkadaşlar sadece beş kere oynayacağız ve iki kere kazanan oyunu kazanmış olacak. Bakalım nasıl gidecek. Güzel gidiyor şu an. Ama hangisi kazanacak bilmiyorum. <laughs> Hangisi kazanacak sence?
Benimki.
Seninki mi?
Evet.
Oo, biri, biri duruyor şu an.
Seninki duracak.
Biri duruyor. Hayır durma. Hayır durma lütfen, durma lütfen, durma. Lütfen durma. Lütfen durma. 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 Duruyor mu? Kim duruyor? Durdu. Kim durdu? Benimki mi?
Evet, seninki durdu.
bir sıfır annem önde şu an.
Evet, bir sıfır öndeyim.
Şu an ben atacağım. Benim hangi, benimki hangisi?
Evet. Oh.
Tamam, ben atacağım şu an.
Ben yendim.
Bakalım.
Üst üste iki kere oynayan
Üst üste iki kere kazanan oyunu bitirir.
kazanan oyunu bitirir.
Hızlı ol. Benimki durmaz. Dezavantaj olmaya. Hmm, bakalım. Çok fazla şey yapıyorsun anneciğim.
Benimki bir anda canlandı. <laughs> Bir o köşeye vurdu, bir o köşeye. Boks maçındaymışım gibi zannettim şu an.
Evet arkadaşlar, Beyblade'lerde bazı... Ya benim Beyblade fırlatıcısı biraz eski. O yüzden sorun olabiliyor. Bir de bunu keşke gerçek arenasında kapıştırabilsek. Gerçek arena birazcık pahalı. Ama gerçek arena gibi bu da güzel bir yerde kapıştırırız şu an. Bakalım kim kazanacak. Sence kim kazanacak? Kim durdu?
Seninki?
Of, iki. Bitti mi yani?
Evet. Devam, devam, devam.
Bitti mi?
Beş kere ver. Şimdi sıra bende. Yok, sıra sende.
Hayır ya.
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Of, bitmiş olamaz. Umarım kazanabilirim. Hayır, bir de ben Beyblade'leri Hadi ya. Şu an olmadı. Bu amatörce bir atış oldu. Bu hayır hayır ben olmadı annem. Olmadı. Dur olmadı olmadı annem. Olmadı. Benim Beyblade biraz eski ya. Biraz takıldı benimkisi. Neden takıldıysa. O ne ya? Kim önde? Kim önde şu an? Kim önde anne?
Bu sefer Efe kazanacak galiba.
Ben mi?
Evet.
Görelim.
Bu sefer sen kazanacaksın.
Görelim bakalım. Hadi. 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 Dur. Umarım kazanabilirim.
Üçüncüyü alamadım arkadaşlar.
Umarım kazanabilirim.
İlk önce yere değen kaybeder.
Hayır, ilk önce yana yatan ve yere düşen.
Evet, yana yatan kaybeder. Vay be, kaybettim.
Benimki de senden sonra durdu.
O benimki.
Şeyi çıkmış. Baksana. O kadar sert fırlatmışsın ki.
Şimdi sıra bende. Şimdi sıra bende.
Evet, tamam sen at. Hadi bakalım. Tak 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 tak. Hemen atayım. <laughs> Ne güzel. Bakın arkadaşlar şimdi. Bakalım kim
Oo!
devam edecek.
Birbirlerine çarptılar ve her ikisi de ayrı bir köşelere gitti.
Birbirlerine çarpmadılar ya. Kaydı mı anlamadım ki. Kaydı galiba.
Birbirlerine çarptılar.
Hmm.
Evet. Şu an seninki benimkinin yanına doğru gidiyor.
Git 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 vur ona vur ona vur ona vur ona vur vur vur.
Çekilir misin oradan? Nereye gidiyorsun ya? Niye benimkini takip ediyorsun?
Vur ona hadi lütfen. Hadi lütfen. Vurur musun ona? Durma. Hadi. Haydi bakalım. Kim kazanacak bu sefer sence? Sence kim kazanır?
Dönüyor, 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 döndü.
Sessiz dönüyorlar şu an. Annem iki ben bir bu arada arkadaşlar. Bakalım bu dördüncü atışımız oldu. Kim kazanacak göreceğiz. Evet bakalım.
Yana kiminki önce yatarsa kaybediyor. Wow, Efe kaybetti.
Ben mi?
Evet.
Aa bu son atış ama sen kazanacaksın. <laughs>
Evet.
Şimdi önce ben mi atayım sen mi atarsın?
Evet, önce sen atıyorsun.
Ben mi atayım? Tamam.
O dönmedi ki bu.
Döndü.
Döndü mü?
Döndü döndü.
Çok yavaş dönecek ama. Kaybedecek bile benimki. Aha. Oho. Oho. Çok fazla hızlı dönüyor. Çok fazla hızlı dönüyor. Umarım benimki hemen durmaz. Aa, of. Benimki mi durdu?
Evet.
Ama benimkinin atış şeyi kötüydü ya. Ben...
Benimki hala dönüyor. Piu.
Tamam sen durdur onu. Tekrar oynayacağız mı yoksa beşte biter demiş. Beşinci oldu. Beşte bitti anne.
Bir tur daha dolduralım.
Bir tur daha mı oynayalım?
Evet.
Ben mi atayım sen mi atacaksın?
Sen.
Evet bakalım. Kim? Al. Hemen tak. Keşke iki fırlatıcımız olsaydı ama. Hadi benimki çok yavaşlayacak ama.
Efe'ninki durdu. Benimki dönüyor.
Benimki mi durdu?
Ben Beyblade oynamasını çok ama çok seviyorum.
<laughs> Arkadaşlar bu tarz değişik challenge'lar istiyorsanız videomu kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı, videomun altına güzel yorumlar yazmayı ve yapmamı istediğiniz videoları yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz önce.
Bir tur daha. Bir tur, bir tur.
Yo yo ya.
Bir tur. Hayır hayır hayır, lütfen lütfen bir tane daha, bir tane. Ama bu sefer ilk ben olacağım lütfen.
Tamam. Tamam.
İlk ben olacağım. Bu senin Beyblade'in. Bu sefer değiştirelim Beyblade'lerimizi istersen.
Tamam nasıl istersen.
Tamam. Şimdi ben Efe'nin Beyblade'ini aldım.
Son bir tur daha atmak istedi yani arkadaşlar. Ver bakayım. Bunu ben de bakayım. Şansımı deneyeyim bakalım. Oo, dışa çıktı.
E, hiç elleme. Evet, şu an masanın üstünde dönüyor.
Ama bu sefer kimin durduğunu anlayamayız ki.
Hayır hayır anlarız. Kim, kim yere yatarsa gene. Birisi şu an ee, tepsinin içinde dönüyor.
Diğeri masanın üstünde.
Diğeri masanın üstüne çıktı. Efe o kadar çok fırlattı ki bir anda zıpladı.
Evet. Yani Beyblade atmasını en iyi bilen benim canım.
Ben.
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 Ve seninki duruyor.
Evet, benimki duruyor.
Ve seninki sarsılmaya başladı. Hop. Git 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 git. Ya hadi. Hadi dur. Ne?
Seninki durdu.
Bu ne ya?
Nerede benim Beyblade? Ya ben sana çok güvenmiştim ama.
Ve ben kazandım.
Bitirdik mi turları?
Evet, bitirdik.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi az önce de belirtmiş olduğum üzere bu tarz eğlenceli videoları daha devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve videomun altına güzel yorumlar yazıp incelememi istediğiniz ve yapmamı istediğiniz videoları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki başka videolara kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ve annen de yanında olsun, annenle beraber oyuncaklarını tanıt diyen varsa alta yorum düşebilir. Bundan sonraki oyuncakları tanır, tanıtırken de Efe ile beraber tanıtabiliriz. Olur.